Ya neyi sakin olayım amına kodum. Adam 3 düz vuruş atıyor. 2 saldırı hızına sahip. FF'e tıklıyorum, bir tane Allah'ın kulu vermiyor. Ananızı sikeyim, aynen kazanacaksınız ya kodum. Ya basama kanka, basama. Flash mesafesinden basama da amına koyayım. O flash'ı boşuna. Q'mu inatla at. Abi işte makara burada ya. Bu çar bu yüzden zayıf. Bir tane kitle kontrolüm var doğru dürüst. Adam W'sunu bekletiyor. Adam W'sunu bekletiyor. Hani kime vuracağım o Q'yu, kime vur? Makaram benim adamlara bir skill attırmamak. Ben atamıyorum amına koyayım. Ben atamıyorum ya. Ben kime atacağım oğlum? Maçta Q atamıyorum ya. Ya bir skill yaparken bir düşünün kanka ya. Bir düşünün ya. Bir skill kiti yapar. Bak orospu çocuğu W bastı. Kuleye sağ tıkı bıraktı. W bastığı için bir Allah'ın kulu. Hangi birini banlayacaksın? Hangi orospu çocuğunu banlayacaksın? Rakipte W'su bir sike yaramayan tek adam Twitch. Diğer herkes W'suyla çok fena. Ama mallık mallık adamda kanka.
Flash'ı at.
Mesela kuleye doğru yürüyeceğim yönde at. Ama sen hala inatla akıllanmak iste. Adamı kafama it de kanka. Adam benim ağzıma sıçtı. Bir baktım adam bana kafamda bana Q atıyor kafamı. Arada şu tab tuşuna bir basın ve rakibin durumunu bir görün. Ondan sonra şu FF'in bas. Bu kadar kötü oyuncuyu bir araya nasıl getirebiliyorsun amına?
NT. NT.